Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Mount Blade Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, bizim bu müttefiklere yardım ederken savaşta e, ölmüştük, gebermiştik, tüm askerlerimiz falan gitmişti. Aha, vallahi bulduk. Tamam. Benim dediğim bu arkadaşlar, işte dediğim gibi İmparator beşinci Kasrol Sultan Yıldırım Beyazıt için bir sonraki sefer hazırlık maksadıyla kiralık bir ordu da hazırlayacağımı söz verdim. Eğer biz bu orduya katılıyorsak tamam. Osmanlı e, için çalışıyoruz. E, onların e, asker şeyine katılıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu ona katılmamı kabul ettiğimi bilsin. Sizin düşmanınız benim düşmanımdır. Tamam. Bu yeterli olacaktır. Akıllıca bir tercih yaptım dostum. Osmanlı İmparatorluğu Sadık Savaşlarına karşı e, adildir. Sen de ileride hizmetlerin için fazla ödüllendirileceksin. Şimdi sana önerim ciddi bir sefer için hazır bulunan birliklerini eğitip donatırken bir yandan da görevi çağrıldığında hazır ve nazır ol. Hemen evet, e, bakın şu an yeşil oldular. Çünkü artık biz bunlardanız. Evet şimdi e, ordumuzu Sultan Yıldırım Beyazıt hadi. Derebey. Derebeyiniz olmak istiyorum baba. Ne? Oh tamam, şimdi arayı kesin yaptık. Görevi almışız. Hadi baba ya. Ne diyorum? beş Yunan çavuşu esir getir. Ee, Yunanlar şu taraftaydı. Tamam abi, senin istediğin Yunan olsun. Analarını sikeriz. Şöyle. Her yer bomboş. Ben ne yapacağım? Abi benim Osmanlılardan almam şart değil. Her yerden alırız. Şuralara falan dolaşalım, alalım. Buralar biliyorsunuz ana baba günü. Buralardan çünkü hiç asker almadı. Şimdi e, arkadaşlar mecbur şuradan bir hile kullanayım. Aslında bu hile değil. E, demiştim işte <clears throat> böyle basınca terfi yapıyor. Ama yine buradan e, terfi yaptırıyor da yine benim kendi paramdan gidiyor. Yani beleş yapmıyoruz. Sen, e, dokuz bin dokuz yüz otuz iki dinarım var. on dinar sonra dokuz bin yedi, abi para gidiyor yani. Gitmiyor değil. Ya bu yüzden ben askerlerime böyle eğiteceğim. Herkes kusura bakmasın. Ee, böyle başka yani çözüm yok. Yani böyle yapacağız. Bizanslı piyade, e, bunlar zırhlı süra, e, süvari. Şimdi e, Bizanslı şövalyeler gerçekten e, acayip güzel oluyorlar arkadaşlar. Zırhlı hepsini e, şimdi şu, bak para şimdiden bitti abi, ben ne yapayım? E, C T R L ile X'e basınca böyle terfi yapıyor hemen. Bu şövalyeler çok pahalı bu arada arkadaşlar. Tamam. Şunlar da azap. Sol felici. Sol garibi. Tamam falan. Şöyle yaptık. Devam edelim toplamaya arkadaşlar.
Bu arada e, arkadaşlar ben e, Ramazan'dan sonra e, tatile gideceğim biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, daha şimdi öğrendiniz. Bu yüzden e, sanırım Temmuz'un e, artık Ramazan ayın kaçında bitiyorsa Ramazan'dan sonra Antalya'ya gideceğiz. Yani o zaman tabii e, videolar gelmeyecek. E, şöyle bir şey yapacağım. E, evde videolarımı çekeceğim. E, videolar çekince işte e, oralarda atmaya çalışacağım. Oralarda kesin atarım videoları. Yani şimdiden videoları ben en iyisi hazırlayayım. Çünkü e, mecbur hazırlık yapmam lazım. İşte e, videoları falan yedeklemek şart arkadaşlar. Eğer oradan tabii video atarsam. Öyle e, gidince oradan atacağım. Atamaya da bilirim. E, atamazsam zaten ufak bir duyuru videosu çekip atarım. O kadar da değil. <laughs> E, asker yapalım. Hepsini bir taneyle yapacağım ya. Hmm, abi para bitti benim bu arada. Yeter, çok yapmayalım. Evet. Hı hı. Arkadaşlar benim şimdi e, bir videoyu durdurmam lazım. Bir bildirim geldi. Hemen döneceğim. Evet döndüm. Ee, hemen yine devam. Devam full gaza. Yok lan yeter. kırk altı kişiyiz. Hmm, yeter bence. Ee, şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan e, buradan işte bu e, Yunanlılardan bir şey bulalım. Adam bulalım. Ee, işte adam dediğim bir şey yap. Bir Lord bulak. Val yok, bu Selim Paşa'ymış. Yardım edik mi? <clears throat> Yok. Görevimiz görev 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 görev. Bunda yok. Zaten bunlar burayı sikiyor belli. Anasını al. Aha. Kimdir bu? Ee, bak beş Yunan çavuşuydu değil mi? Evet. Kimsenin çavuşu var mıymış? Birlikler. Yunan çavuşu on altı tane, gel amına koyacağım seni. Alırız ya, rahat olun. Oo ye ye full süvari yo ye yo ye. Şimdi süvariler adamın dibidir. Gerçekten süvariler. Ee, bunlar Bizanslı zırhlı sürü abi. Bunlar sol sol garipler bu arada gerçekten muhteşemler. E hepsi e hepsi yayan. Ezik piçin oğlu. O karın amına koyayım çekme. O karın amına koyayım çekme. La ola ola. Amına koyacağım seni. Oba.
La ölün oğlum. Dur dur dur. O benim, o benim, o benim. Çık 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 çık. Benim dediysen benim. La oğlum öldürsenize. Allah belanızı versin, öldürün şu piçi. Ya amına koyayım, adamdaki şansa bak. Ki ölmüyor lan. Ha. Yunan e, komutanmış la o. Ha çavuşları abi, çavuşları. Full çavuşları dalın. Şu arbaletçi mi? Ulan erkek adam kaçar mı? İpne. Şu da benim. Sonra şöyle şuna da bir dalam. Ona da şöyle senin ananı sikeyim. Öl lan. Oo, bir sürü kişi oldular. Sanırım e, bu son şeydi. Ay, ha siktir, canıma bak. Kaç kaç. Ben biraz e, hızlı dalacağım şöyle. Uzaktan hızlıca gelip senin ananı. Dur şöyle bari şu taraftan alalım. Öldü. Çok güzel. Öldü. Nerededir lan bu adamlar? Kaçıyorlar sanırım. Yok, o atmış. Bunlar nereye gidiyor? Heh, kazandık. <laughs> Oh yeah, oh yeah. Kaç kişi? yetmiş beş kişi. Ancak kaçarlar. Hadi nerede çavuş? Ne? Düşman alamamış mıyız? Allah belanı versin. Oo, bir sürü yeni, o yeniçeri. Oo, Sekban. Oo, ye, ne var? Ne var buralarda? Bu nedir lan? Paslı kılıç. yirmi ve sektir kaşmer. Ee, başka lazım bir şey. Direnç sekiz. sekiz ya, düz ahşap, deri kaplı. Deri kaplı her zaman daha iyidir. Hı, tamam, çok güzel. Bunlar e, burada çavuş falan var mı? Usta arabacı komutan. Komutan var ha. Gel sen gel, ananı sikeceğim.
Hı. Çok güzel. Siktir et. Şimdi terfiye devam. Şövalye. Tamam. Ee, şuradan. Tamam. Ve işte o an. Ağır büyük uzun baltayı almışız şu an. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ee, daha çavuş alamadık değil mi? Ne yazık ki evet. Alamadık. Ama arayışa devam. Bir dakika ha. Ne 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 dara dan dan da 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 dan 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 dara dan dan. Hadi ya, kimse yok mu bu Yunanlılardan? Kaçtılar mı? Ne yaptılar? Kervan. Sızmayı deneyelim. Yakalandık. Bu ne lan? He, kalenin içi. Hatalı olmuş lan buralar. Yok lan, değilmiş. Aa, kaçmışım. <laughs> Şansa bak. Ay ben ne yapacağım ya? Pazar yerine gidecektim. Aha. Gel buraya piç. Oh. Dur ama da gel lan, tamam gel gel hadi gel. Kim varmış? Ee, Kont Matthias ee, şey var mı? Çavuş. Gel. Ama dur, arkada bir kişi daha var. Şimdi onunla savaşa gidersin. Ananı on kişi. Gel lan gel gel gel. Bokumu kaçarsın sen. Baba o benden kaçıyor ha. elli beş asker onların. Dalın gitsin. Ne? Ha, ben de korktum birden. Ulan nerededir bu çavuşlar? otuz sekiz artı beş. Alalım abi, satarız. Niye bırakak ki?
Darın. Grubumuzun morali mükemmel. Çok güzel. Ve e, bu arazi neyin nesi la? Ha ben e, şey açmıştım. E, editleme modunu da artık onu da yapamadım. E, mesela bizim şu esirler var. Esirlerden adam alabiliyoruz. Şöyle kamp diyoruz. Bir iş, işe gidiyoruz. Tutsaklarda adam atıyoruz. Diyor ki sana katılmayı kabul ederlerse esirlerin özgürlük vaat ediyorsun. Kimse teklif kabul etmiyor. Siktirin gidin amına koyayım o zaman. Çok da sikimdesiniz. Ne diyor? Süleyman Paşa'nın asker seferberliğine katılmasına dair söz yolu orduya en az sekiz asker getirmen gerekiyor ve eğer yeterli askerin yoksa daha fazla adamı en hızlı şekilde yetiştirmek. Süleyman Paşa, Süleyman Paşa. Evet bakalım. Ama ne? Oh shit. Bitch. Slow. Kanka derebey. Aa, Kont Trimon'u denen serseri girdin kız savaşında galip ayrılmışsın. Bunu duyduğuma memnun oldum. Evet. Hadi. üç iki. Senin ananın var ya, ellerinden öpeyim piç. Ha, Süleyman'ın yerini öğrenek biz. Bari e, boş ayrılmayalım. Birinin yerini bilmek istiyorum. Marşalimiz Süleyman Paşa Bursa'daymış. Bursa nereye? Ha. Şimdi kesin var ya, kapının önü adam dolu ha. Ne dedim? Şimdi e, ben Süleyman Paşa'ya yön vereceğim. Tabi gelirse. E, diyeceğim ki e, şu tarafta düşman birlikleri var. Evet, iyi sağlam ve askerler oluşan bir birliğim var. Efendim size katılmaya hazırız. Tamam. Şimdi Süleyman Paşa'nın ordusu takip ve şi, e, ne diyeceğim? Benim savaşa girmem lazım. Benim Yunan askerlerinden bulmam lazım. Şart. Artık şart. Çünkü e, bir derebe olmak istiyorum artık. Amına koyayım. Tüm herkes şu an şeyde. Yunan e, lordları, krallar, herkes Edirne şehrine şu an çullanmış durumda bakın. Şimdi kurtaramam ben. E, bakın yani neredeyse herkes var gibi bir şey. Kimseyi sanırım ben buralarda bulamam arkadaşlar. Kesinlikle ben burada kimseyi bulamayacağım. Aslında böyle durumlarda en iyi yapılan şey nedir? Köylerin anasını sikmek. Dur dur dur. Onlar bizim malikaneye yağmalıyorsa biz de bunların evleri ateş ederiz. Sikeriz ortalığı. Darmaduman ederiz abi yani. Öcümü alırım ben her türlü. Ee, Osmanlı İmparatorluğu'ndan gelen askerlik ödemesi üç yüz. İmparator beşinci Katır grubu için asker maaşları bin altı yüz yetmiş sekiz, net değişim üç yüz yetmiş sekiz, önceki varlık beş bin iki yüz otuz altı, şimdi yeni varlık üç bin sekiz yüz elli sekiz. Ananı amına koyayım. Amına koyayım. Aa yine sen orospu çocuğu. Matias senin ne elli üç asker. Of.
Amına koyayım, hepimiz alak. Haydi babam alırız. Şu an elimde e, hem şeyim var, zırhım var. Hem kafamda şeyim var. Kastım. Elimde sikişken bir kılıç. Amlarına koyacağım. Dur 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 baba, yol ver baba. Bak. Öl lan piç, öldü. Bakın bak tek alıyor, bak bak. Tabi bu karmaşıkta ben de göremiyorum da. Öyle. Ya yazıktır, bırakın adamı. Bak bak tek alıyor ya, tek alıyor tek. Bak bak bak. Bak bak. Gel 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 gel. Amına kodum kızı. Şimdi. Ulu. Ula oğlum. Amına koydum. Amına sikik. Evet. Darmadağın ettik abi. Lan kılıç ha. Dedim bıraktım mı, ne yaptım? Yendik. No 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 no. yetmiş altı. Adamın var ya, biz anasını rahat sikeriz. Önden ben gideyim. Çünkü e, bazıları bir boka yaramıyor. Aman lan. Ulu. En iyisi durun. Ben dışta mı? Arkadan dolaşacağım bir dakika. Arkadan dolaşak. Arkadan dolaşana kadar bunlar siker adamları ya. Kim gidecek oraya kadar? Amına kodum. Heh. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bize de bırakın ya. Amına kodum. Bunlar işi abartmış bayağı arkadaşlar şu an.
Ya bıraksana onu. Piçler ya, bana adam bırakmazlar. E şimdi nereye gidiyoruz? Ha orada bir kişi lan, bir kişiye bu kadar kişi gidilir mi? Oo aldık. İnşallah adamda şövalye vardır. Çavuş işte, ne şövalyesi. Tüh. E ne oldu? Ha doğru. E, savaşı kazandım ya. Köyün içi e... Allah'ım ya Rabbim, biri gidiyor biri geliyor ya. Şimdi ben ne yapayım? Siksem mi sonraya bıraksam? On niye? Ne? Düşmanım dokuz mu? dört mü? Geri çağır. Şimdi ben dalayım. Abi adamlarımı bitirdiler ya. Belki bunlar biraz güçlü. Öyle boş adam değiller, anladık onu. Ya tabi ben olmayınca öyle oluyor. Hemen koduğum kızı. Bak sen. Bak sen. Aman ha. Tamam. Ola ha. Sana da şöyle baba. Sana da şöyle. Şuna da şöyle. Dur dur dur, bana bırak, bana bana. Sana amına koyayım, olmadı. Senin ananı sikerim. Abi kalabalıkta imkansız ya. Allah Allah. Ula oğlum. Amına koydum kızı. Amına siktiğim. Yavaş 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 piçler, yavaş yavaş. İki çocuk babası ya. Karışmayın. Vay bu çocuğu. Onu sikim, öleceğim. Ha ölür müyüm ulan ben? Gel gel. Hemen oka. Allah belanı versin piç. on yedi altmış. Vay anasını sikeyim. beşe yedi ulan, benim askerlerim de bitti, ona yanıyorum ya. Şöyle hemen hileyle yükseltelim. Yoksa yükselmez bu.
Amına koduklarımı. Dur dur. On, amına koyacağım. Bu niye kasıyor la? Bu ne oldu buna? Ulan ne oluyor? Ha ne oldu lan birden? Allah Allah ha. Kesin aşağıda bir program falan açıldı. Ya da açıldı birden kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aşağıda bir şey de açık bıraktım hatırlamıyorum ki. Allah Allah. Ne oldu lan buna? Oğlum mevzu nedir? Ya asker. otuz beş. Uf süper. Dalak mı abi kimse? Şu an bir kişi daha girse anasını sikeceğim adamın. Direkt hemen hileye girişeceğim. Ya bu niye kasıyor ya? Heh. Onun avradını kasıyor da kasıyor. Götü kalktı bilgisayarın ya. Hararet yaptı. Davağı boş ver. Şunu al. Ee, kurutulmuş al. Ekmeklerin hepsini al. Balığı al. Tamam. Sığır sürüsünü boş ver. Şimdi şunları satalım arkadaşlar. Ve e, videomuzu keselim. Ee, zırh da satacağım. Zırhlarımı e, güzel yapacağım bu sefer. otuz sekiz. Bunun benimkisi kırk bir falan full. Fakir gibi dolaşıyoruz ortalıkta ya. Evet. Tamam. Şimdi bakalım e, dört bine ne alınır? Bu on yedi bin, dokuz bin yedi yüz. Bende de dört bin. Ya dört bin işte ne alınır? Ver gitsin. Sıp elit zırh. Abi aradaki farka bak. Şunu alacağım ben. Elit zırh. Hoşuma gitti. Bu ne? elli iki, elli iki. Şunu al gitsin ya. Şunu alayım ben. Çünkü bu güzel. Ee, başka bir de elli üç, otuz beş. Şunu alayım. Tamam. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki e, böl bir dahaki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, yorumlarınızı bekleyeceğim. Ee, yani görüşlerinizi bana atın, işte mesaj atın. Beğenin. Yani ne yapıyorsanız yapın. Size kalmış şey arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.